Herkese merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Yepyeni bir konuyla geldim karşınıza. Tenvin konusu. Tenvin konusunu 3'e ayıracağız. 2 üstün, 2 esre ve 2 ötre şeklinde. Bugün 2 üstün konusunu işleyeceğiz. Yine derse geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Eski videoları muhakkak izliyorsunuz. Yukarıya bırakıyorum. Tıkla abone ol yazıyor. Yukarıdaki siyah bir sekmeden tıklayıp kanala abone olun. Ders videoları için bildirimleri açın. Her ders geldiğinde size bildirim gelsin ve dersleri düzenli teker teker izleyin. Şeddeyi halletmeden bu konuya geçmeyin ya da cezimi halletmeden buralara gelmeyin. Evet, dersimize başlayalım. Arkadaşlar konumuzun ismi tenvin. Tenvin az önce söyledim. 3'e ayrılır dedim. 2 üstün, 2 esre ve 2 ötre. Şu an biz 2 üstün işleyeceğiz. Adı üzerinde 2 üstün. Harfimizin üzerinde şöyle bir harf çizelim. Elif harfi olsun. Bakın harfimizin üzerinde 2 tane yatay çizgi. Tek çizgiye ben üstün demiyor muydum arkadaşlar? 2 tane olduğu için 2 üstün. Konumuz bu. Şekil olarak, şekil itibariyle bu. Şimdi arkadaşlar geçiyorum. 2 üstün. 2 üstün ne yapacak? Bize nasıl bir okuma sesi verecek? Hep birlikte bakalım. Çok güzel. 2 üstün şekli gördük. İnce ise harfleri en, kalınsa harfler an sesiyle okutulur diyor. Yani bu ne demek hocam? Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar burada var. E'nin üzerine ben iki çizgi mi çekmişim? Tek çizgiyken iki çizgi çekmişim. E iken ne olmuş? Hemen karşısına yazıyorum. N takısı ekliyorum. N. N. Arkadaşlar bakıyorum. B tek çizgiyken B. İki çizgi eklemiş. B ince harftir. Ne ekleyeceğim o zaman? Hep birlikte siz de söyleyin. N takısı ekliyorum. Ben. Ben. Tamam mı? Ve şunu bilin. Yanında elif yazılabilir. Bu uzatma harfi değildir. Bazen öğrenciler söylüyor bana. Hoca siz bunu uzatma harfi diye öğrettiniz bana elifi. O yüzden ben bunu niye uzatmıyorum? Ban diye. Ya da ben diye. Hayır. Oradaki okunmuyor. Ben uzatma harfini nasıl öğrettim size? Dedim ki Bir harf olacak. Üzerinde üstün olacak. İki üstün demedim arkadaşlar. Yanında da bir tane elif olacak. Ba budur işte. Bakın ba budur. Ama ben bir çizgi daha çekersem ince kendi haline döner. Ben. Yani ban diyemezsin. Ban diyemezsin. Tamam mı arkadaşlar? T iken ne oldu? Ten. S iken sen. C iken cen. H iken han. F iken han. Yani zaten kalın harflerimizi A sesiyle okutacağız. Artık onları bilmemiz gerekiyor, kalın harfleri. Devam ediyorum. D, den, Z, iki çizgi koydum. Zen. Sonuna N takısı ekliyorum. Ra, ran, Z, zen, S, sen. Bakın bu şekilde. Çok basit, çok güzel, çok zevkli bir konu. Devam ediyorum. Ş harfimiz, iki çizgi koydum. Şen. Ne yapmıyorduk? Yanındaki elife bakmıyoruz. Sa, san, va, van, ba, ban, za, zan, a, an, ga, gan, fe, fen, ga, gan, ke, ken, le, len, me, men. Şu lam elifi lan diye okumayın sakın. Olur mu? Bu L harfidir, ince harftir. E sesiyle len, N, nen, H, hen, V, ven, Y, yen. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş okumaya geçelim hep birlikte. Yukarıdan başlıyorum. Tane tane okuyorum. E, B, den. E, C, len. H, S, nen. A, M, len. G, L, men. K, T, ben. M, D, ran. Riz, gan. Zik, ran. Bakın yani şeddeli kelime de gelebilir, cezimli kelime de gelebilir artık. Tamam mı? Bunlara yavaş yavaş alışacağız. Şeddeyi geçen ders işlemiştik. Şedde videosu için şuraya yine yukarıya bir link bırakıyorum. Şeddeyi halletmeden buraya gelmeyin. Şedde önemli. Şeddeli nunlar 1,5 tutuluyordu. Geçen derste söyledim. Cenneten, alimen, hakimen, selimen, ümmeten. Tutuyorum. Kebiran.
Son satırı da okuyalım arkadaşlar. Muhammeden, Rasulen, Nebiyen. Hemen başka bir etkinliğine geçelim. Etkinliğe. Arkadaşlar burada tenvinleri renkli bir şekilde görüyorsunuz. Biliyorsunuz her çalışmada önce renkli okumalar yapıyoruz. Daha sonra renksizleşiyor ve zor etkinliklere doğru gidiyoruz. Devam ediyorum. Kerimen, kebiran, sagiran, alimen, hakimen, ibareten, ibadeten, ziyadeten. Bakın uzatmaları unutmayın. Tamam mı? Şöyle bakın elifli uzatmalar. Bu konuları diyelim ki yanlış yaptınız. Hemen yine ben link koyuyorum yukarıya. Üstün elifle uzatma konusunu işliyorsunuz. Yani izliyorsunuz. Yukarıya bıraktım yine. Oraya tıklayın, izleyin. Bulamayanlar oynatma listesine girsin. Kur'an eğitimi bölümünde tek tek konuların hepsi var. Diyelim bir yerde yanlış mı yaptın, yanlış mı okudun? Hemen o konuya git. O konuyu izle, tekrar buraya gel. Devam ediyorum şimdi. Cu'an, migaten, küfüven, rasulen, vabhan, subhan, kütüben. Evet arkadaşlar, tabii ki yine bol bol etkinlik okuyacağım. Devam ediyorum en üstten. Me, selen, ehaden, riczen, ilmen, mevten, izen. Hemen devam edelim. En üstteyiz arkadaşlar. Kelimeten, semenen, musaddigan, küfüven. Kaydırıyorum. Kütüben, rizgan, şerran. Bakın önce şedde okuyorsunuz. Daha sonra tenvini okuyorsunuz. Şerra diyorsunuz. Sonra yanına ne takısını ekliyorsunuz. Tamam mı? Hatta yazayım. Önce ne yaptık? Şerra. Sonra ne yaptım? Tenvin olduğu için sonuna ne ekle? Şerran. Tamam mı? Devam ediyorum. Meravan, emran, beşeran. Güzel arkadaşlar. Devam edelim.
Gavlen, mü, bakın küçük elife vurdum. Mü, minen, rusulen, tevbeten, hükmen, begaraten. Burayı da okuduk. Son alttaki etkinliği yapalım. Haseneten, ebeden, ebeden, semeran, ilmen, hayran, şeyben, şeyen, mülken, mühalen, nidaen. Devam edelim. En üstteyiz yine. <clears throat> Kitaben, sükûnen, saciden, hidaben, rahmeten, haraketen, kudraten, ervanen, şahideten. Devam ediyorum. Vesaidan, şeceraten, huceyreten, sehaveten, mesciden, su'ubeten. Güzel, burayı da okuduk. Meravan, riczen, mevten, gıradeten, emran, cehraten, gavlen, kelimeten, tevbeten, müstekbiran, begaraten, mev'izaten. Bunları teker teker dinleyin. Yavaşlatın videoyu, geri alın. Siz okumaya çalışın. Tamam mı arkadaşlar? Evet, devam ediyorum. Emelen, ecelen, tebe'an, zekeran, babe'an, vecilen, racilen, haşi'an, sabran, kelimen, kerimen, kebiran, sagiran, alimen, hakimen.
Fagiran, hasiben, zahiran, kesiran, azimen. Sayfanın altını kaydırıyorum arkadaşlar. Şöyle burayı da okuyalım. Küfüven, rusulen, kütüben, sübülen, racülen, ebeden, meravan, meselen, rizgan, ilmen, ibareten, ibadeten, ziyadeten, siyadeten, gabaveten, nebaten, sübaten, migaten, emvaten, beyten. Evet, beyteni de okuduk. Son iki satırımız var. Sonra bir sayfa daha okuyacağım size arkadaşlar. Büyüten, zeri'aten, darigaten, hakigaten, cemileten, şeriaten, şerifeten, kerimeten. Bu sayfayı da okuduk. Gayet güzel. Devam ediyorum. İzen, ebeden, meselen, ragaden, gadiran, ali, bakın kıvrak, topak, men, rahimen, kebiran, dinen, nuran, naran, meravan. Kaydırıyorum. En üstteyiz. Azaben, elimen, kitaben. K'yi göstereyim arkadaşlar size. K burada, tamam mı? T de burada. Kita, bakın. Galilen, semenen, küfüven, rizgan, ma'en, haseneten, şeceraten, halifeten, müteşabihen. Bunları böyle uzatmalara özellikle dikkat ede ede okuyacağız. Tamam mı arkadaşlar? Son satır şerran. Bakın önce şedde okuyorduk, sonra tenvin. Şerran, cemi'an, binaen, emvaten. <clears throat> Burayı da okuduk.
Arkadaşlar iki üstün konusunu da okumuş olduk. Yukarıda gördüğünüz gibi dersler mevcut. Oynatma listesinden bütün dersleri teker teker izleyin. Hani konuları hemen kendi kendinize böyle direkt tenvini işte izleyeyim, direkt cezimi işleyeyim demeyin. Hani üstünü hallettikten sonra esreye, esreden sonra ötreye sırasıyla oynatma listesinde mevcut. Oradan tane tane güzel güzel okumaya çalışın. Yanlış okuduğunuzda videoyu geri alın. Tekrar duymaya çalışın. Yavaşlatın gerekirse videoyu. Bir şekilde bunları halletmeye bakın. Bu dersin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer dersimiz iki esre konusu olacak. O zamana kadar hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.